Dünya henüz sessizdi. Toprak ayak sesi tanımıyordu. Gökyüzü insan nefesini henüz işitmemişti. Ne şehirler vardı, ne kalabalıklar, ne de insanın insana yük olduğu zamanlar. O günlerde yeryüzü boştu. Ama kader çoktan yazılmaya başlanmıştı. İşte bu kaderin ilk satırlarında bir annenin adı geçer. Onun adı Hazreti Havva'dır. O sadece ilk kadın değildi. O, insanlığın kalbine dokunan ilk duyguydu. Ayrılığı ilk yaşayan, pişmanlığı ilk tadan, özlemi ve sabrı ilk öğrenendi. Cennetin sessizliğinde açılan ilk gözler onundu. Yeryüzünün ağırlığını omuzlarında hisseden ilk kalp de, bugün dünyada yaşayan milyarlarca insanın hikayesi, onun attığı ilk adımlarla başladı. Fakat Hazreti Havvâ'nın hayatı çoğu zaman birkaç satırla geçiştirildi. Onun acıları, duaları ve gözyaşları anlatılmadı. Oysa insanlığın en büyük imtihanlarından bazıları ilk kez onun kalbinde yaşandı. Bu anlatım bir masal değildir. Bir efsane değildir. Ve kulaktan kulağa aktarılan söylentiler de değildir. Bu, Hazreti Havvâ'nın anlatılmamış hayat hikayesidir. Her şey nasıl başladı? Allah, ilk insan olarak Hazreti Adem'i yarattığında ona eşi benzeri olmayan bir değer verdi. Onu topraktan yarattı ve kendi ruhundan üfledi. Meleklere ona secde etmelerini emretti. Ardından Hazreti Adem'i cennete yerleştirdi. Cennet, huzurun, bolluğun ve kusursuzluğun mekanıydı. Ağaçlar yemyeşildi, nehirler berraktı, her şey emre amadeydi. Ancak bütün bu nimetlere rağmen Hazreti Adem'in kalbinde bir eksiklik vardı. Çünkü yaratılan her şey çiftler halindeydi. Oysa yalnızdı. Konuşacak, paylaşacak, sığınacak bir eşi yoktu. Bu yalnızlık hissi cennetin güzelliğine rağmen kalbine ağır geliyordu. Allah kulunun bu halini biliyordu. Fakat önce bu yalnızlığı derinden hissetmesini diledi. Çünkü yalnızlık, insanın fıtratında güçlü bir duygudur. İnsan değerini ve ihtiyacını bazen yoklukla anlar. Bir gün Allah, Hazreti Adem'i derin bir uykuya yatırdı. Bu sıradan bir uyku değildi. Büyük bir yaratılış mucizesinin başlangıcıydı. Hazreti Adem uyurken Allah onun kaburgalarından birini aldı. Rivayetlerde bu kaburganın sağ tarafta olduğu belirtilir. Allah'ın kudretiyle o kemik canlılık kazandı ve yeni bir insan yaratıldı.
İşte o an Havva yaratıldı. Havva gözlerini açtığında kendisini cennetin içinde buldu. Etrafında tanımadığı ama huzur veren bir güzellik vardı. Gökyüzü aydınlıktı, ağaçlar canlıydı, her şey sükûnet içindeydi. Fakat bütün bu güzelliklerin arasında dikkatini çeken tek bir varlık vardı. Yanında uyuyan Hazreti Adem. Onu tanımıyordu. Adını bilmiyordu. Ama kalbinde açıklayamadığı bir yakınlık hissetti. Sanki onun bir parçasıydı. Bu his yalnızca duygusal bir bağ değil, yaratılışın sırrıydı. Hazreti Adem uyandığında karşısında Havva'yı gördü. Kalbindeki yalnızlık sona ermişti. Allah Kur'an'da bu bağı şöyle ifade eder. Allah sizi tek bir nefisten yarattı ve ondan da eşini var etti ki onunla huzur bulsun. Bu bağ yalnızca birlikte yaşamak için değil, birlikte imtihan olmak içindi. Allah Hazreti Adem ve Havva'yı cennette serbest bıraktı. Diledikleri yerden yiyebilir, istedikleri gibi yaşayabilirlerdi. Ancak tek bir sınır vardı. Belirli bir ağaca yaklaşmaları yasaklanmıştı. Bu yasak, özgürlüğün sınırsız olmadığını, sorumlulukla birlikte geldiğini gösteriyordu. Kur'an'da bu uyarı açıkça yer alır. Ey Adem! Sen ve eşin cennette kalın. Dilediğiniz yerden yiyin fakat şu ağaca yaklaşmayın. Yoksa zalimlerden olursunuz. Dikkat edilmesi gereken nokta şudur. Ayette yemeyin değil, yaklaşmayın buyrulur. Bu, uyarının ne kadar ciddi olduğunu gösterir. Ağacın ne olduğu açıkça belirtilmez. Çünkü önemli olan ağacın adı değil, itaattir. İşte tam bu noktada İblis devreye girdi. İblis, Hazreti Adem'e secde etmeyi reddettiği için Allah'ın rahmetinden kovulmuştu. Fakat insanları saptırmak için vesvese verme izni vardı. Cennetin kapılarında dolaştı ve Hazreti Adem ile Havva'nın zayıf noktasını aradı. Onlara fısıldadı. Bu fısıltılar açık bir isyan çağrısı değildi. Yavaş, sinsi ve şüphe doluydu. Rabbiniz bu ağacı size yasakladı. Çünkü ondan yerseniz melek olursunuz ya da burada ebedi kalırsınız. Başta bu sözleri önemsemediler. Allah'ın emri açıktı. Ancak vesvese damla damla işler. Zamanla şüphe kalplerine yerleşti. Bir anlık unutkanlıkla yasak ağaca yaklaştılar ve meyvesinden yediler. İslam inancında bu olay bilinçli bir isyan olarak görülmez.
İnsan kelimesinin kökü unutmak anlamını taşır. Ancak unutmak da bir hatadır. Bu hatayı fark ettiklerinde hiç vakit kaybetmeden tövbe ettiler. Şöyle dua ettiler: Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen kaybedenlerden oluruz. Bu dua insanlığın ilk tövbesidir. Allah tövbelerini kabul etti. Fakat artık cennette kalmaları mümkün değildi. Çünkü dünya insan için bir imtihan yurdu olarak yaratılmıştı. Hazreti Adem ve Havva yeryüzüne indirildi. Rivayetlere göre Hazreti Adem Serendip'e, Havva ise Cidde taraflarına indirildi. Uzun bir süre birbirlerinden ayrı kaldılar. Bu ayrılık Havva'nın hayatındaki en ağır imtihanlardan biriydi. Cennette her şey kolaydı. Dünya ise zorluklarla doluydu. Havva sıcak topraklarda hayatta kalmayı öğrendi. Doğayı tanıdı. Sabırla yaşadı. Her gün dua etti. Hem affedilmek hem de eşine kavuşmak için. Bu süreçte Havva yalnızca bir eş değil, sabrın ve tevekkülün sembolü haline geldi. Sonunda Hazreti Adem'in Allah'a yaptığı bir dua kabul edildi. Allah onların tövbesini tamamladı ve Hazreti Adem ile Havva'yı Arafat'ta buluşturdu. Arafat bu yüzden tanışma ve kavuşma yeri olarak anıldı. Daha sonra Hazreti Adem'e Kabe'yi inşa etmesi emredildi. Yeryüzündeki ilk ibadet mekanı böylece kurulmuş oldu. İlk tavaf yapıldı. İbadet yeryüzünde başladı. Havva artık yalnızca ilk kadın değil, insanlığın ilk annesiydi. Çocukları oldu. Nesiller çoğaldı. Ancak hayat sadece sevinçten ibaret değildi. Kabil ile Habil arasında yaşanan olay, Havva'nın kalbine saplanan en derin acı oldu. Bir annenin yaşayabileceği en ağır imtihan, bir evladını toprağa verirken diğerinin zulmüne tanıklık etmek. Bu acı sadece Havva'nın değil, bütün insanlığın ortak yarası haline geldi. Bugün yeryüzünde milyarlarca insan yaşıyor. Hepimiz Havva'nın evlatlarıyız. Ancak hala kardeş kavgaları, savaşlar ve masum kanı sürüyor. Eğer Havva bugün hayatta olsaydı, evlatlarının birbirini öldürdüğünü görmek onun kalbini parçalardı. Bu yüzden Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Kim bir kötülüğü engellerse, o kötülük ona zarar vermez. Havva'nın hayatı bize sadece bir başlangıcı değil, bir sorumluluğu da hatırlatır.